Eski müşteriyim. E, yıllardır Mustafa'ya geliyoruz. Tabii şimdi e, bu dekorasyonu ile beraber dışarıda baktığımda e, şimdi kuaför salonu olduğunu fark ettim. İkincisi bölgede baktığımda bugün Mustafa başka bir tasarımla başka bir şekil almış dükkanı. E, diğer kuaför dükkanlarından e, veya fark arttırdığını hissediyorum. Ama inşallah bu dekorasyonla fazla yeni zam fiyat gelmez. Başka bir endişem yok. Teşekkür ediyorum. Yapanlara teşekkür ediyorum. Zevkli bir işçilik. Siyah olması bugün kuaförde ideali bir çalışma. Beklemezdim bu kadar güzel olacağını. Ama her şey için teşekkür ederiz.
Öncelikle Nihat Yıldız'a teşekkür ediyorum. Bize böyle farklı bir tasarım tasarladığı için, bizi Avcılar'daki erkek kuaförler arasında farklı kıldığı için. Dışarıdan gelen tepkiler çok olumlu. Aynı zamanda hem erkek kuaförü hem kafe tarzında rahat bir konsept. Müşterimizin de bizim de rahat kullanabileceğimiz, görsel açıdan da başarılı bir tasarım. Bundan dolayı Nihat Yıldız'a Mustafa Akkoyun Barbers Club ailesi olarak teşekkürlerimi sunuyorum.